Bak şimdi. Tüm nefesini vereceksin. Tüm nefesini verdikten sonra bağırmaya çalışacaksın, <laughs> tamam.
Tamam.
Yap bakayım.
Gördün mü?
Sen denesene.
Aa, tekrar bak.
İyi değilim.
Tüm nefesini ver. Çığlık atmaya çalış. Nasıl? Evet öyleydi.
Oğlum ben annem yine bayağı kötü oldu.
Nefes verir.
Tam bir şey anlatıyordum. Çevirdin, unuttum ama.
Sana nefes verirken bağır demiyorum.
Nefesin bittikten sonra bağıracaksın.
Tüm ya yavaş yavaş nefes nasıl verilir? Böyle yapıyor. <laughs> Şöyle.
Biz bir de Amerika hakkında konuşuyoruz, tamam mı dedim kızlar, işte gidecektim Texas falan. Neyse, Emine'den de bahsettim. İlayda böyle yapıyor. Emine sana Türkiye Texas'ını yaşatıyor zaten. <laughs>